Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu biriktirme trendi, sıfır virgül dört sıfır elli dört doların üzerindeki potansiyel ralliyi gösteriyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu, Myles G Investments gibi analistlerin nihai olarak sıfır virgül dört sıfır elli dört doların üzerine çıkmasını beklemesiyle birikim aşamasına geri döndü. Kripto piyasasındaki genel gidişat soğudu. Bazı varlıklar yatay seyrederken diğerleri hafif kayıplar kaydetti. Ancak piyasa gözlemcileri bunun fiyatları artıracak patlama öncesindeki sakinlik olabileceğinden emin. Son konsolidasyon aşaması, beş Mart'ta çok yılın en yüksek seviyesi olan sıfır virgül dört sıfır dört bin beş yüz altmış yedi dolardan düştükten bu yana daha etkileyici dalgalanmalar kaydedemeyen Shiba Inu'yu da etkiledi. S H I B'in yirmi üç Şubat'ta sıfır virgül dört sıfır sıfır dokuz yüz elli dört dolardan beş Mart'ta yirmi yedi ayın en yüksek seviyesi olan sıfır virgül dört sıfır kırk beş dolara yükseldiğini, yalnızca on bir günde yüzde üç yüz yetmiş birlik bir artış olduğunu hatırlayın. Bununla birlikte Shiba Inu, sıfır virgül dört sıfır kırk beş dolarlık en yüksek seviyeden düştüğünden beri belirli bir aralıkta işlem görüyor. Birikimde Shiba Inu. S H I B ayrıca Bitcoin'in, B T C, on bir Mart'taki yükselişinden de yararlanamadı ve lider kripto para birimi yetmiş iki bin doları aştı. Veriler, Shiba Inu'nun menzile bağlı hareketlerinin çok daha önemli bir fiyat artışının habercisi olabileceğini gösteriyor. Kripto analisti ve YouTuber Myles G Investments yakın tarihli bir gönderide bunu vurguladı. Tecrübeli trader, Shiba Inu'nun birikim bölgesine geri döndüğünü göstermek için dört saatlik bir grafikten yararlandı. Bu aşama genellikle fiyatlardaki keskin düşüşün ardından ortaya çıkar ve balina yatırımcılarından büyük alımlar içerir. IntoTheBlock verileri bu eğilimi doğruluyor ve büyük sahiplerin bakiyelerini artırmaya devam ettiğini ve girişlerin son otuz gün içinde yüzde beş bin yüz iki oranında hızla arttığını gösteriyor. Buna ek olarak, en az yüz dolar değerinde Shiba Inu'ya sahip olan adresler son otuz gün içinde arttı, on milyon dolardan fazla değere sahip olanlarda ise yüzde üç yüz otuz sekiz oranında artış görüldü. Bu eğilim istikrarlı bir birikime işaret edebilir veya son dönemdeki yükseliş eğilimi nedeniyle bakiyelerdeki olumlu artışı yansıtıyor olabilir. sıfır virgül dört sıfır elli dört doların ötesinde olası bir artış. Özellikle birikim halindeki bir varlık, sonunda yükselmeden önce aralığa bağlı hareketler sergiler.
Myles G Investments, bu nihai fiyat artışının yeni zirvelere yol açmasını bekliyor ve hafif bir düşüş öncesinde sıfır virgül dört sıfır dört doların üzerine bir yükseliş daha öngörüyor. Bu düşüşün ardından S H I B'in sıfır virgül dört sıfır elli dört dolarlık bölgenin üzerine çıkabileceğine inanıyor. Günlük grafikteki veriler, Shiba Inu'nun iki bin yirmi bir boğa koşusu sırasında benzer fiyat hareketlerine tanık olduğunu gösteriyor. Shiba Inu ilk olarak Eylül iki bin yirmi birdeki sıfır virgül dört sıfır sıfır altı yüz doksan yedi dolardan yüzde dört yüz altı artışla Ekim iki bin yirmi birde sıfır virgül dört sıfır üç bin beş yüz yirmi sekiz dolara yükseldi. Bu yükselişin ardından S H I B sıfır virgül dört sıfır otuz beş dolardan düştü. S H I B daha sonra birkaç hafta boyunca birikim aşamasında konsolide oldu ve ardından Ekim iki bin yirmi birin sonlarında büyük bir artış yaşadı. Bu artış yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi birde sıfır virgül dört sıfır sekiz bin sekiz yüz kırk beş doların zirvesine ulaştı. S H I B şu anda sıfır virgül dört sıfır üç bin üç yüz iki dolardan işlem görüyor ve bu yükselişi tekrarlamaya hazır görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.